Bütün verdiği paralarda, ücretlerde, işte ne bileyim poşetlerde hepsinde koku varmış, esans varmış. Burada mesela kolonya falan doldurduğu zaman, esans doldurduğu zaman, ücretini verdiği zaman ister istemez bütün paralarda esans kokarmış. Efendim benim adım Yakup Türker. Aşağı yukarı 35-40 yıldır bu işin içindeyiz, bu mesleğin içinde. Dededen toruna gelen bir meslek. İlk bu işi başlayan rahmetli Kokulu Kaşif, Kaşif Türker amcamızdı. Daha sonra babamız, babamızdan sonra da ben devraldım. Eşimle beraber çalışıyoruz. Önceden biraderimle beraberdik, ayrıldık ama Kokulu Kaşif ismini ben devam ettiriyorum. Ve bu 1942 yılından beri bu dükkan devam ediyor. Koku, esans, kolonya, parfüm aynı bu şekilde devam ettiriyoruz mesleğimizi. Amcam bu koku şeyini çok seviyormuş. Eskiden gençliğinde İzmirlere falan böyle tatile falan gezmeye gittiğinde orada koku merakı çok sarmış. Sonra buraya geldiğinde de askerden sonra demiş ki ben demiş böyle bir koku şeyini açayım. O zaman da kokuları kendisi imal ediyormuş. Karışım yapıyor esanslardan. Ondan sonra böyle böyle başlayarak bu dükkanı büyütmüş. İşte parfüm yapmış, esanslar yapmış, çeşitli kokular. Sonra nişan işleri, gelin düğün, o zaman da tek kendisi olduğu için söz nişan etobellerini de kendisi veriyormuş burada. Tek dükkan buradaydı. Ondan sonra bu işini büyütmüş. Sonra da işte bizler devraldık, bizler devam ediyoruz. Mesleğimi seviyorum. Sevmesem zaten ilkokul 2'ye başladığımdan beri ben amcamın yanındaydım. Düşün 79-80 yılından beri ben bu dükkanın içindeyim yani. Şimdi yanında yetiştiğimiz için bizler de zamanında artık devamlı bu kokuya alıştık. Artık mesela herhangi bir kokuyu sürdüğümüz zaman %90 o kokunun ne olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü artık burnumuz iyice alıştı. Şurada zaten bizde aşağı yukarı 100-150 çeşit koku var. Onların hepsini hemen hemen hepsini bilebiliyorum yani.
Şimdi bu koronanın da bizim için çok iyi bir anısı olmuş oldu. Şöyle bir anısı oldu. Korona olmadan önce, bu virüs olayı çıkmadan önce kolonya şeyini fazla kullanmıyorlardı. Ama bundan 30-40 yıl, 50 yıl öncesine kadar kolonya işi çok makbuldü. Misafirler geldiği zaman hemen misafirlerimize kolonya ikram edilirdi. Sonra yemek yedikten sonra tekrar kolonya ikram edilirdi. Giderken yine neden? Elinde mikrop olmasın, temizlik olsun, bir de koku mis gibi koksun. O yavaş yavaş bitmeye başlamıştı. Ne zaman bu korona ortaya çıktı? Şimdi insanlar hem temizlik için, hem hijyen için, hem de cebinde kolonya taşır olmaya başladı. Daha bu 3-4 sene öncesine kadar yoktu böyle. Hani çok binde birdi yani. Ama bu korona sayesinde hem temizliği hem hijyeni hem de kolonya kullanma adetimizi öğrendik. Evlerde de aynı şekilde. Talep var, olmaz olur mu? Bizim kolonya satışlarımız bu pandemi döneminde çok arttı ve de halen devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Önceden bir şişe adam kolonyayı atıyorum 6 ay, bir senede kullanıyorsa bir şişe kolonyayı 2 haftada bitiriyor en az. Veya 10 günde bitiriyor. 10 gün sonra bir daha geliyor, bir daha dolduruyor şişesini. Kullanıyor veya hazır alıyor. Yani böyle bir tüketim şeyi arttı. Özellikle temizlik malzemeleri olsun, kolonya, dezenfektan olsun. Bunlar arttı yani pandemi döneminde. Buna eskiden bir tek burada kolonya esans satan Kaşif amcam olduğu için bütün verdiği paralarda, ücretlerde, işte ne bileyim poşetlerde hepsinde koku varmış, esans varmış. Hatta şöyle bir anısı da var. Bir gün bankaya para götürdüğünde işte ödeme yapıyor. Oradaki veznedeki abimiz demiş ki Kaşif amca sen hiç demiş sahte para veremezsin demiş. Niye demiş? Çünkü senin paralarda hep esans kokuyor. Senin olduğun anlaşılır demiş. Böyle bir şey geçiyor. Ondan sonra böyle bir koku sattığı için de müşterilerimiz ona Kokulu Kâşif ismini, lakabını müşteriler takmış. Amcamın kendi şeyi değil. Bunu müşterilerimiz takmışlar. Lakap olarak Kokulu Kâşif olarak geçiyor. Ve 70 yıldır da bu böyle sürüyor. Kokular üretmeye, karışım yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi amcadan gelen bir sanat. Yanında yetiştiğimiz için bu kokuları ondan öğrendik, ondan bildik. Ve de gelecek nesillere aktarmak istiyoruz ama bundan sonra artık bizden sonra devam ederler mi bilemiyoruz. Bir oğlum bir kızım var. Etmesini isterim. Yani burası 70 yıllık müşterimiz var. İnanır mısınız? 70 yıllık.